Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Minecraft'ın ikinci bölümüyle sizlerle beraberim. Hatırlarsanız en son burada kalmıştık. Ben az önce madene indim. Şuraya işte sandıktır falandır bir şey ekledim. Şu an demir pişiyor. Ve oyun kasmaya başladı birden. Siktir lan. Madene indim arkadaşlar. Şu işte altın buldum. Şu redstone'ları buldum. Biraz kömür. Bunları zaten önceden vardı. Pişirdim. Onlardan kazma yaptım. İndim madene işte. Şimdi şurada da şu an şey pişiyor. Ee, demir pişiyor. Öyle yani. Çok az biraz maden yaptım. Şimdi ev için odun toplayacağım. Ama balta almadım. Baltayı alayım da. Yapsam mı lan bir tane? Dur bir tane yapayım ya. Şöyle. Buraya kısa süreliğine yerleştim. Çünkü hazır köyü bulmuşken şöyle yapacağım. Direkt villa yapımına başlayacağız. Yani öyle küçük barınmalık eve gerek yok. Çünkü zaten yerleştik buraya. Buraya yakınlara villa yapacağım. Ya villa diyorum da umarım yapabilirim. İşte buradan madene inmiştim ben. Meşaleleri falan da aldım. Bakalım. Hayırlısı. Bu arada madeni de böyle sürekli video dışında yapacağım. Çünkü zaten sıkıcı bir olay. Onun için videoda, video içinde gerek yok yani. Ayrıca o bir tepe bulmuştum hatırlarsanız. Oraya ev yapacağım demiştim ya. İşte oraya yapmayacağım evi. Dediğim gibi gerek yok çünkü zaten köy bulduk. Direkt başlayacağım evin yapımına. Ayrıca buralarda kum var mı ya? Sanki az önce gördüm ama. Ha burasıymış. Tamam lan bu yeter galiba. Bilmiyorum yeter mi ki? Ya derinlemesine de gidiyor bayağı çünkü ondan. Bakmayın öyle göründüğüne. Gerçi biliyorsunuzdur herhalde Minecraft'ı. <laughs> Bilinmeyecek bir oyun değil. Deme yani. Ya şimdi şu odunlardan da toplamam lazım aslında da. Onu da evin dışını çünkü zaten beyaz yapacağım. Anca içine parke falan yaparım böyle. Ona gider yani bu. Ya kasma oyun.
Ayrıca şu koyunları falan da böyle çitin içine sokacağım. Bunların yünlerini falan alacağım böyle ev dekoras-, dekor, dekara, hay ananı. Dekorasyonu için. Dekorasyon. Dekorasyon. Evet söyledim. Başardım. Nedense video çektiğimde diksiyonum bozuluyor benim ya. Şimdi şunları da alayım. Kaç oldu? altmış bir. Yetmez bunlar. Gerçi tabii daha toplayacağım da. Temel için yetmez. Nasıl bir şey yapsam diye düşünüyorum da çok karmaşık olacak ya. Öf. Eve gizli havuz mu yapsam lan? Ulan var ya çok güzel bir fikir geldi aklıma. Böyle pistonlar kapatacak orayı. Bir tane lever koyacaksın, şalter yani. O şalter açacak, böyle havuz a- açılacak birdenbire falan. Allah, süper şeyler geldi aklıma da. Bu oyun niye kasıyor? Acaba şeyden mi lan, şu an Mafya'nın üçüncü bölümü yükleniyor. Ondan olabilir bak. Aynen kesin ondan bak. Böyle yapmazdı normalde. Tamam ara sıra yapıyordu da bu kadar çok değil. Ulan harbiden güzel olacak ha. Süper fikir bence. Tabii o biraz uğraştırır lan. Ama uğraşırım ben. Ulan on numara olacak ha. Nasıl yapacağımı da biliyorum lan. Vallahi. Bak şu an çok bir şeyler kafamda kurdun. Hemen yapmam lazım onları. Biz ne ara buraya kadar geldik lan bakayım. Yeter gibi zaten bir tanesinden dört tane veriyor. Bir tane altmış dörtlükten. Benim ev. Ev nerede? Bir de şu kasma sorunu olmasa. Vakit bulamıyorum çünkü zaten. Böyle sıkıştırmaya çalıştım harbi şey yani dar zamandayım. Bunlar yeter herhalde. Bir tane de bunlar için sandık yapayım şöyle. Tek sandık yeter herhalde. Her oduna bir tane sandık. Burası niye böyle oldu ki? Ben ne güzel üç tane sandık koyacaktım. üç çeşit odun koyacaktım buraya. Ya bir yürü git sen de ya. Dur hatta şöyle iki tane daha yapayım. Bir dakika lan. Aha bak burası tam oldu.
Şöyle. Tamamdır. Şunu koyayım hemen şuraya. Gidelim başka tür ağaçlar da toplayacağım. Ladin miydi? Yok, ladin değildi. Bir tane ağaç türü vardı ya. Akasya mıydı? Neydi? Böyle kızıla kaçan bir tonu vardı. O ağaçtan bulabilirsem. O biraz kurak yerlerde bulunuyor da. Burada bulabileceğimi sanmıyorum. Bir dakika. Şeyi alayım da. dokuz yüz doksan dokuz yetmiş bir yüz yirmi. Aklımda tutmam da yani. Kaybolursam en azından videoyu izler bulurum. dokuz yüz doksan dokuz yetmiş birdi değil mi lan? Ha, o yükseklikmiş, tamam o değil. Diğeri yüz yirmi idi. O zaman dokuz yüz doksan dokuz yüz yirmi. Tamam. Dan yanlışlıkla. Her neyse. O ağaçtan bulabilir miyiz acaba ya? Ya kasma Allah için. Hay ben senin. Aha. Bak şurada var. Evet gördüm. Ya gerçekten kusura bakmayın bu kasma sorunun işte. Zaman bulamıyorum çünkü video çekmek için, biliyor musunuz? Nereden bileceğiniz lan siz? Şunları da bir şey yapalım. Sömürelim. Ya sen, ben niye girdim ki bu suya? Hop. Dipten gitsem. Bu arada yer altında da şeyler varmış artık. Hani bu çöllerde tapınak olayı falan vardı ya. Yer altında da artık tapınaklar varmış. Gerçi bir sekiz yedide gelmedi tabi de. Oyunu da barışçılığa aldım. Maden yaparken çünkü geçen şey gördünüz arkamdan Creeper'ı. iki üç kere. Barışçıl'da en azından canavar gelmiyor. Şu anda barışçıl da çıkarmadım. Çünkü işte akşam olacak. Ben şey topluyorum falan. Hiç uğraşamam canavarlarla. O ne? Orada ışık var. Aha, yangın var la. Mumdan çıkmış yangın. Sahip çıkalım dedi. Tamam, komik değildi. Ha, love varmış lan. I love. Ha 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 ha. Espri yaptım, komik.
Her neyse, saçmaladığımız yeter. Saçmaladığımız yeter. Gene konuşamadım. Şurada odun mu var? Evet. Gece oldu, gene bir bok göremiyoruz da işte. Ekmek parası acı. Al lan onu. Al onu. Sikeyim. Lan onu alacağım. Gel buraya. Aldım onu. Bu kaç oldu? otuz. Allah'ım yarabbim ya. dört kere bak boy abdesti aldım. Hala otuz bir, görüyor musun? Hi hi. Bu da komikti. Oğlum bak. Gel la şuraya. Nereye gittin lan? Heh. Nasıl bir ağaç tipi ya? Şuna bak. Deveye demişler neren doğru? Deve demiş nerem eğri. Ha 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 ha. Gene espri yaptım. Bak arda arda var ya. Ulan videoyu kapatmayın ha. Bu ne lan? Bu normal ağaçmış. Aslında şuralardaki ağaç, ağaçları mı kessem? Hem orada ışık da var. Gerçi orada da ağaç yok ki. Anam yanıyordum lan. Bu da normal ağaç değil mi? Ee, şimdi karşıya geçmemiz lazım. Öf. Bu arada ben öfledim de inşallah mikrofon patlamamıştır. Patlıyor mu lan? Şöyle. Bu arada shader pack de yükleyeceğim. Çünkü zaten villa yapacağız. Bok gibi görünmesin Minecraft'ın malum şeyleri bok gibi. Piksel piksel zaten. Gerçi oyun her şeyi karadan özelliği bu da yani. Ne diyorum ben ya? Boş verin lan, siz beni takmayın. Şunları bir alayım da. Anan anan. Al şunu. Yeter mi lan? Yetmez. Ya gelmişken toplayayım aslında ya. Balta kırılana kadar toplayayım.
Bunu pek fazla kullanmam zaten. Havuz için bunu kullanacağım. Ulan var ya, o havuz işi bu arada çok güzel olacak. Çok fena fikirlerim var. Acayip fikirlerim var bak. Fikrim geldi. Beyler bir saniye, fikrim geldi. Gidip yapayım. Ha ha. Bak gene espri yaptım bak, görüyor musun? Bunu yapabilen tek tek kişiyim ben. Gel la buraya gel. Şimdi işte telif hakkı olmayacaktı. Var mı gerçeği bilmiyorum da. Arkadan Dilber Ay'a çalacaktık böyle. Her gece her yanda işin ne senin. Değil mi? Lan <laughs> Lan var ya. Sen oyna Dilber. Biz çalarız alem bizi izler. Ulan ne ara ben cezaya gittim lan, Allah belanı. Kaç oldu? Ulan şunu bari elle otuz a, e, bak otuz bir diyecektim gene elle falan <laughs> bulamıyorum. altmış dörde tamamladım şunları. Bu arada biz gene avratız değil mi? Bakayım. Aynen. Ananı sikim, o ne? Tövbe bismillah ya. Yürü git ya. Ödüm patladı anasını satayım. Hadi be. Ulan böyle de ömür geçmez ha. İşte erkek olsa sağ eliyle halle- hallederdi iki dakikada. Kız olduğu için yapamıyor. Bakayım. Oy bu ne? Buna girişmeyelim. Buna hiç girişmeyelim. Şuna da girişmeyelim. Biz en iyisi eve gidelim. Boş ver. Kaçtı lan? dokuz yüz doksan dokuz yüz yirmi idi değil mi? Şu tarafta bir yerlerde. Gerçeği zaten hatırlıyorum ben. Şuradan denizden falan bir yerlerden geçmiştik. O kadar uzakta değiliz. Havada çalılar gidiyor. İyi, tohumlarını da aldım. Yani fidanlarını. Tohum demeyeyim de. Onları da ekeriz. Bir tane böyle şeye benzer. GAP, GAP var ya, Güneydoğu Anadolu Projesi. Ona benzer bir tane orman çiftliği yaparım. Oraya ağaçları ek- ekerim, keserim, ekerim, keserim. Endüstriyel amaçlı ağaç işte. Ne güzel. Doğayı katletmeye gerek yok. Değil mi ama efendim?
Hmm. Kayıp oldum. Buradan. Bu ne lan? Rengi kaymış koyunun. Lan bir çekilin ya. E, şuradan mı? Heh, tamam buldum. Kapat kapat. Allah. Niye hızlı koşmuyor bu ya? Şimdi malzemeyi topladığımıza göre ilk temeli, hatta temeli atmayalım, biz havuzdan başlayalım lan. Havuzu mu yapsam ilk? Yok lan, ya da temeli atayım, boş ver. Havuz sürpriz. Aha, nereye lan? Oğlum ben bunu önceden koymuştum. Bak meşaleyi gördüğüm eve giriyorum ben. Yatayım da bir sabah olsun önce. Ya bak gene girmiş içeri. Uçacağım şimdi kafasına. Kamil. Bunda bir şey yok değil mi? Yok. Bunda ee, neyse. Tamam, şunları o zaman çevirip kendimize sokalım. <laughs> Ulan yazık lan, meşe odunu hiç yok. Her neyse onlar kalsın. En kolay bulunuyor diye onu harcıyorum da. Dur şimdi. Şunları bir bırakalım. Hatta her şeyi bırak, her şeyi bırak. Direkt doğaçlama girişelim. Nereye yapayım lan evi? Büyük düzlük bir alan var mı? Düzlük yer. Düzlük yer nerede? Come here. Get out of here.
La yer yok la. Burası da ne biçim bir yer olmuş lan. Ne güzel gözüküyor burada. Teras gibi olmuş ya. Çay bahçesi yapardık burayı. Ulan ne projelerim var benim de var ya. He, şimdi zavallı köylülerin evini mi yıkacağız biz? He? Ne dedin? Lan bunlara da yapmadığım iş kalmadı ha. Ben bunları en iyisi katledeyim. Zaten bunlara güvenmiyorum. Karı başıma buradayım. Gece sürekli yatarken evime giriyor şu puşt. Gel buraya, senden başlayacağım. Bekle orada. Gel buraya gel. Sen ne veriyordun? Yok ya. Senin ecdanı. Öl lan öl. Sen de öl. Alayınız ölün. Neredesiniz lan? Çıkın lan ortaya. Alayınız öleceksiniz oğlum. Alayınız. Geber. Sen de geber. Ya delirtmeyin lan beni. Anamına oğlum. Başka yok değil mi lan? Evin içinde gizlenen puşt var mı? Heh, yok. Tamam o zaman. Lan. Bak bak bak. Siz. Siz ne yapıyorsunuz lan burada? Ha? Puştoğlular. Sizin ben ananızı. Öl lan. Öl. Aa, tek attı. Bunu da mı ben koymuştum? Her neyse şimdi evden kazmayı alıp şu evleri yıkalım. Puşt. Şimdi sen gel. Sen bir git. Sen de gel. Lazım olmazsın gerçi de. Sen gel. Bir balta yapayım. Oğlum seni bana sayıyla mı veriyorlar? Sizi bana sayıyla mı veriyorlar? Seni değil. Kişisel algılama. Lan. Bak şerefsize fake mi atıyorsun bana? Ya da ben salak gibi yanlış yerden baktığımın farkında mı değilim? Oğlum siz ürüyorsunuz mu iki dakikada? Böcek misiniz siz lan? Şuna bak ya, kaç tanesiniz oğlum siz?
Bak oyun kasıyor sizin yüzünüzden. Gel buraya. Toz ol. Sen bir siktir git lan. Çık lan oradan. Her neyse. Ay terledim ha. Ne yapacaktım ben? Ha, balta yapacaktım. Balta limanı projesi. Ya bak neler yapıyorum ya. Resmen kendimden soğudum arkadaş. Şunları bir alayım da. Muhtemelen bu ev bu bölümde kaldı ev. Artık diğer bölüme. Video dışında yapmak istemiyorum bunları. Çünkü zaten video dışında yaparsam ne kalacak ki? Allah'a şükür bitti arkadaşlar. Ben videoyu kestim de. Orayı da keseceğim muhtemelen. Ya şu evi kaldırdım böyle. Ulan çok affedersin göt kadar ev için iki saat uğraştım ya. Bu nasıl bir ev? on beş dakikamı aldı bitirmesi. Her neyse arkadaşlar işte. Bilmiyorum video dışında mı yapsam emin değilim hala ama. Şurayı düzleştireceğim. Şu evi de kaldıracağım. Diğer bölüm artık kesin herhalde evi yapmaya geçebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Ee, bu arada Mafya'nın üçüncü bölümü de zaten söyledim yükleniyor. Siz bunu zaten yok onu bundan önce izleyeceksiniz. Yani söyleyecek başka bir şey de yok zaten. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.